Arkadaşlar, Yasin Kirişci kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir tepki videosuyla karşınızdayım ve bu videoda hep beraber eee, çeşitli çeşitli eşyalarımız olacak ve bu eşyaları bıçakla keseceğiz ve bu eşyalar acaba pasta mı yoksa gerçek eşya mı? Hep beraber bunu görmüş olacağız bugün. Görüyorsunuz, şu an mavi bir ayakkabımız var. Bu gerçekten gerçek bir ayakkabı mı yoksa pasta mı? Şimdi bıçakla kesecek, hep beraber göreceğiz. Evet, herkese iyi seyirler. Ee, bakalım eşyalar pasta mı çıkacak yoksa gerçek e, eşya mı çıkacak? Tahmin edeceğiz bunu bugün. Herkese iyi seyirler, videoyu başlatıyorum. Evet, şu an beyaz bir ayakkabı, bu kesin e, pastadır çünkü böyle aynen pasta çıktı. Evet, konserve kutusu, bu da pasta çıktı. Evet, konserve pastası. Evet, şu an abi bu bildiğin et ya. Ama aslında bildiğin et gibi gözüküyor ama görüyorsunuz yani pasta çıktı. Yani bıçağın bulaşığından da belli oluyor. Evet, çaydanlık. Oha. Abi bu bildiğin pasta belli aslında. Yani bıçağın kesmesi bile belli oluyor. Yani bu, bu eşyalar adamlar çok iyi yapıyor. İçini pasta, yani pastanın içini yapıyorlar, dışında böyle süslüyorlar. Evet, şu an kare bir kutumuz var. Evet, kutuyu kesti. Ya daha doğrusu küpü. Ve görüyorsunuz pasta çıktı. Yani bu pastanın dışını inanılmaz yapıyorlar. Yani inansan e, pasta değil gerçek eşya sanırsın ama normalde pasta. Yani bu kadar profesyonel yapıyorlar, görüyorsunuz. Evet, bunun pasta olduğu belliydi. Evet, çikolatası da aktı abi. Evet, bu da ne la bu, zil. Evet ya, zil çalacağı tam olarak aklıma gelmedi ismi ama. Evet, bıçağın kesmesinden anlaşılıyor. Pasta bu da. Evet, iplik. Aa bak ne kadar ipliğe benziyor ama bu işte pasta çıkıyor, görüyorsunuz yani. Değil mi? Pasta değil mi lan? Aynen, bak içi çikolatalı abi. Bak dışı bildiğin pasta. Yani iplik yani. Yani şu an bot. Bak dışı ne kadar çok bota benziyor ama işte kek çıkıyor. Yani pasta çıkıyor daha doğrusu. Evet, bu kahve mi oluyordu abi bu? Evet, kahveyi ortadan kesti ve pasta. Bak bu ne alaka, bu bildiğin makarna ya. Abi makarna lan bu, bildiğin spagetti makarnası, bak pasta çıkıyor. Evet, bu ne?
Bu da neydi bunlar, unuttum ya. Bak bu da pasta çıktı ama. Teneke yani. Evet, Doritos. Bak. Bak Doritos. Lan dışı bildiğin Doritos'tan nasıl pasta olur diyorsunuz. Adamlar işte bu kadar profesyonel. O sonunda güzel bir pasta kesti. Pasta da bayağı güzelmiş ha. Neyse. <laughs> Evet, şimdi başka bir video bulalım. Evet, bu sefer de başka bir videodayız. Görüyorsunuz çiçek. Çiçeği ortadan kesiyor. Ya dediğim gibi adamlar profesyonel ya, dışını inanılmaz yapıyorlar. Çok gerçekçi ama yani pasta, yani görüyorsunuz pasta. Bu mesela bildiğin tabak yani. Karadut falan var içinde. Ve pasta çıktı. Muz. Muz pasta olmayabilir. Yok artık lan. Oha, pasta çıktı. Ha, bu belli. Bu gerçek portakala benzemiyor. Bu yani pasta oldu belliydi. Evet, elma. Elma çok gerçekçi ama yine pasta çıktı ve eli kesti. Abi elden bile pasta çıktı. Yani pastanın dışını el şeklinde yapmış. İnanılmaz ya. Görüyorsunuz. Evet. Yine bir ayakkabı. Oo, ortadan kesti, çikolatalı pastam. Bu ne oluyorsa artık. Ve spagetti makarna. Evet, bu ne? Bu da pasta çıktı ya. Görüyorsunuz bak. Dolmalık biber mi? Ha, normal acı biber de olabilir. Evet, biberi kesti ve pasta. Evet bak. Bu bildiğin bak. Bir dakika dur abi. Bak bu bildiğin tahta. Bildiğin odun abi. Odun parçası. Bildiğin odun parçası. Yani görünüşü böyle. Hatta arka tarafı böyle siyah yanmış tipli. Ya bildiğin bu şey ya. Abi tahta parçası odun lan. Bak şimdi görüyoruz. Adamlar ne kadar profesyonel olduğunu bir daha görüyoruz ve görüyorsunuz pasta çıktı. Evet. Çilek. Çilek. Evet. Ee, belliydi çilek olmadı aslında. Pasta çıktı. Evet, ne yapıyor burada? Bir dakika geri saracağım bir.
Evet, pimpon topumun ne oldu bilmiyorum ama dışını sardı öyle. Ha, o da normalde pasta herhalde o top. Pastanın yapılışını mı gösteriyor ne yapıyor abi? Evet, dışına güzel şekiller verdi ama. Evet. Kesitler açıyor bu şekilde. Yalnız çok uzun olmadı mı lan? Aynen. Ve bunun adı neydi ya? Ben, ben size küp diyeyim bunu. Ve bak yani görüyorsunuz bu da pasta. Ne kadar gerçekçi duruyor ama içi pasta. Ve ya abi bak bunun içi pasta, tamam, içine hiçbir lafım yok. Ama bunun dışı ya bildiğin ekmek değil mi ya? Ekmeğe benziyor abi, tıpatıp ekmek ya. Aynısı. Ekmeğin aynısı ve içi pasta çıkıyor ya. Nasıl yapıyorlar hiç bilmiyorum ya. Evet, hamburger mi pasta mı? Hamburger mi pasta mı? Hamburger mi ve pasta? <laughs> Pasta. Evet, saksı mı pasta mı? Pasta. Evet, aynen. O bildiğin Oreo lan bu. Aynen Oreo abi bu. Evet, Oreo'nun içine pasta yapmış yine. Ha, bu bildiğin pasta belli. O ne lan? Yumurta mı o? Evet. Çikolata mı? Herhalde çikolata. Bak, bak kırdıkça kırıyor, küçülüyor. Ve çikolata çıktı. O ne? O ne lan? Civciv mi o? Herhalde civciv. Bir video daha bulalım. Evet, bu sefer de başka videodayız. Görüyorsunuz radyo. Bıçağı sapladı ve radyo mu pasta mı? Radyo mu pasta mı? Evet. Gördüğünüz gibi pasta. Oha. Evet. Bu da pasta çıktı. Evet, gösteriyor. Evet, bulaşık süngeri. Bak ne kadar süngere benziyor. Yani gerçek aynısı tıpatıp ama pasta, gördüğünüz gibi içi pasta çıktı bak.
Evet. Bu da sabun. Aynen. Sabun içi pasta çıktı yine. Ya dediğim gibi adamlar profesyonel ya. Dışını ne kadar gerçekçi yapıyorlar bak. Pasta mı gerçek mi diyoruz. Pasta çıkıyor abi hepsi. Evet, telefon. <laughs> Telefon. Evet. Pasta. Bu da böyle temizlik malzemesi gibi bir şey. Evet. Kesti ve pasta. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eşyaları gösterdik. Çeşitli çeşitli eşyalar gösterdik. Pasta mı yoksa gerçek eşya mı adına bir video çektik ve hepsi gördüğünüz gibi pasta çıktı. Yani adamlar çok profesyonel. Öyle diyebilirim. Evet, artık başka videolarda